Bu ne oğlum amına?
Bana bak, belanı benden bulma ha.
Bağırma lan milletin içinde!
Tabanca da yok ki ateş edeyim ipneye ya. Tabanca nerede ya? Arkadaşlar lütfen biz zıplamayalım.
Durun lan, ne yapıyorsunuz?
Allah Allah, nerede bu ya?
Çek lan.
Adam modemi söktü götürüyor.
Sakin ol. Şimdi bunların üçünü beşini istavrit kılçığı gibi ayıklarım. Ne sinir kalır ne stres kalır arkadaş.
Şu harekete bak ya. Ne diyor söyle. Ya beni niye çağırdı sen? Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Adam.
Ulan neredesiniz göt olanları, çıksanıza.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Nereden çıktın lan sen? Çıkmadım abi, iniyor. Ulan sen bak çocuğum, benimle uğraşma. Sinirli adamım ben.
Lan nereye ateş ettiğini bilmiyorum, dangalak.
Ulan bu bana yapılır mı be?
Dur! Dursana lan Mustafa, gelen var!
Bodyguard gene geldin bir fısık orospusu Monsieur de Bonje şekli saklandın oraya. Ha, bodyguard. Beni görmeyin, beni görmeyin. Beni görmeyin.
Lan dışarı! Vay anam bacım, gel hele bir konuşak ya Allah aşkına.
Kara köpek seni.
Mitseyine gelin, tamam mı? Amına koydum.
Bana bak, küfürlü konuşma, senin ağzını burnunu kırarım.
Ananı s**tim, geliyorum Mitseyine, atla o.
Dur kardeşim, geçme.
Gelme lan, gelme.
Bitmediniz amına.
Aleyhana şaka. Vay vay.
Lan oğlum vurma vurma oğlum! Vurma lan!
Bu arada arkadaşlar abone değilseniz abone olmayı da unutmayın.
Yavaş yavaş oluyor.
Kanka götürme kanka. Hangarın oraya götürsene beni.
Tamam canım.
Hangarın oraya götür.
Tamam canım.
Götür götür götür. Kanka bak geliyoruz bak, vurma adamı. Adamsın lan sen.
Nerede lan o?
Bak orada bak, adamın önünde bak. Bak pompalı Volkan.
Bulamıyoruz da.
Tamamdır. Adamsın kanka.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dur la dur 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 mumiye ver.
Al bismillah.
Bana at mumyayı, bana at.
Tamam oğlum bu Victor muymuş lan?
Aa, <laughs> ondanmış.
Kanka sen Kore PUBG mi oynuyorsun?
O ne oğlum amına?
Türk müsün? Türk müsün?
Evet, evet, evet.
Türk müsün? Adam.
Dediğimizi anlıyor.
Adam.
Oğlum hangi vektör yabancı lan?
Sıkma. Kimseye sıkma, yanlışlıkla beni vurur. Sıkma. Kanka ölüyorum. Ölüyorum, sıkma. Canım çok az. Kanka vurma. Öldüm. Kanka hiçbir yere çarpma buna.
Bir bok kokusu mu var?
Yavaş yavaş oluyor.
Al afiyet olsun. Al afiyet olsun.
İki arkadaş münakaşa ediyor. Oluyor amına koyayım. Cemel olay. Orada biri mi var?
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel.
O ensem ağrıdı ya.
Lan oğlum vurma vurma oğlum!
Allah'ım inşallah kaybolurum. Allah'ım inşallah kaybolurum. Uzaya atarlar beni. Amin inşallah Allah'ım. İnşallah uzaya.
Yolla, bir taksi yolla, gönlüm eğlensin gençlik yollarda. Herkes bir taksi bekler, Akasya yollar, sarı melekler. Taksici gazla biraz, acelem var benim. Yolda kalmak istemem, kontrol etme.